Gel abi. Gelin abi gelin.
Abinin yarım kaldı.
Evet abi sana soralım.
Vallahi aman ben korkarım böyle şeylerden.
Niye abi ya?
Abi insanlar kavgacı biliyor musun? Kimse kimseye saygılı değil.
Ya yok sana bir şey demezler ya.
Hak aradığı zaman sorun oluyor, onu demek istiyorum.
Abi tartışalım seninle bu olayı.
Ya ben de konuşalım. Ben mesela Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyorum. Halk oyu verse ülke nasıl yönetir? Bir ders vereyim siyasetçilere. Bak ülke nasıl yönetir? İlk yapacağım meclise milletvekili maaşını kesiyorum kardeşim. Size maaş yok. 10 sene ülke düzenine kadar size maaş yok. Bana da yok, Cumhurbaşkanı size de yok. O parayı alıp çiftçiliğe atacağım. Çünkü milletvekili maaş alması ölmez, tarım ölmez, ülke biter. Tarımı yükseltelim, eğitimi yükseltelim. Salak salak sistemler yapmayalım. Ben gidiyorum manavı getiriyorum, ekonomi başına koyuyorum. Kasabı koyuyorum, ülkeyi batırır. İşi bilen adam getireceğim. Çiftçi kim? Rıza amca sen kaç sene 50 sene mi? Gel amca Tarım Bakanı sen ol. Sen daha iyi bir iş biliyorsun. Altyapıyı sen biliyorsun. Zengin adam bulmaz. Bunları koyacaksın kardeşim. Geleceğim gençleri... Yandaş yok abi. Halk mahalleden gelecek. Zengin yok. Parası olmayan adam. Ya ben anlatırım. Anlamıyorsa devletten büyük kimse yok. Şu an Tayyip Erdoğan her şey yapıyor. Dinleyen var mı? Dinlemiyor. Ben bir sene yapacağım. Bir sene içine bak Türkiye nasıl gelecek? Asgari ücret kartı. Hangi siyasetçi söyledi? Asgari ücret kartı çıkartacağım. Otobüs bedava kardeşim. Niye ben para vereyim? En az para. Devlet benim suyumu, elektriğini %50'si karşılayacak. Markete, lokantaya ben gidebileyim. Alemi aldığım zaman 100 lira 50 lira vereyim ki ben de gidebileyim.
Neden hiç şükretmiyorsunuz? Herkes şikayetçi.
Nasıl edilir abla? Ben sana söyleyeyim.
Filistin'e baksana, ölüyor çocuklar.
Abla Filistin'in suçu. Niye kendini geliştirmedin? Abla durmadan çocuk yaptılar. Sadece çocuk yaptılar. Çocuklar öldü. Kendi abla siyasetçiler şükür etsin. Zenginler etsin bir kere. Zenginlere kızalım. Siz şükür edin. Abla ben şükür anlatayım. Ben bugün namazımı kılıyorum, şükür ediyorum ama arkadan zamlar geliyor.
Tamam, Fatiha'yı bir oku bakayım.
Ekmek He, 10 liraya alıyorum. Hacı bir karıştırma ortalığı.
Fatiha'yı bir oku.
Ya bir şükür
Ya bir dur ama.
İşinize gelmiyor gerçekten.
Gerçekten bu ülkede şu kadardan büyüğüne kadar ellerinde sigara bomboş.
Abla sen alışveriş merkezine gittin. Bir meşoka gidiyor musun? Kim çalışıyor? Sen mi çalışıyorsun? Gençler çalışıyor orada ya.
Sokaktalar. Nasıl çalışıyor?
Ya gençler abla 5 milyon genç var. 1 milyonu çalışmadı mı?
Bali.
Hepsini mi diyorsun?
Esrar içiyorlar, balisi içiyor.
Kul hakkı.
Hangisi işe gidiyor?
Abla hepsi değil. Belli bir kesim.
Kim işe gidiyor? Kim işe gidiyor?
1000 varsa 500'ü 100.
Sadece devleti kötülüyorsunuz. Devlet dünyanın parasını veriyor, maaşını veriyor.
Abla devleti kötülüyor. Devlet biziz, sensin.
Neyini vermiyor?
Hükümeti kötülüyor. Öyle bir şey yok.
Ha?
Devlet kim kötülüyor? Devlet kötü.
Neyi vermiyor? Evet, vermiyor mu?
Devlet değil. Vermiyor.
Niye? 5 milyar veriyor. Bayram parasını veriyor.
Kime veriyor abla? Ben görmedim.
Ramazan parasını veriyor.
Ramazan 1000 lira veriyor abla. 1000 liraya ne alacaksın?
Maaşını veriyor. Daha ne istiyorsun?
2000 liraya ne alacaksın?
Ne istiyorsun?
Alamazsın. Abla kim olmuyor?
Onu bulamayan, bir dakika. Onu bulamayanlar ne yapacak?
Ya ben vergi alıyor. Vermek zorunda.
Alıyor.
Bak kardeşim halimizi şükredelim, şükür.
Şükür ediyorum ben.
Millet bombardımanda.
Ama zamlara karşıyım. Zam olmasın, pahalılık olmasın.
Zama herkes karşı. Zama herkes karşı.
Tamam biz şükür ediyoruz. Ona bir şey demiyorum ki ben. Ya şükür nasıl edilir?
Lokantalara girilmiyor. Lokantalara girilmiyor.
Allah edersin. Zam yapana isyan edersin. Zam yapma. Kirayı 10 lira yapma. Esnaf yapma abi. Elektriği suya esnaf yapıyor.
Ama işin içinde sadece o yok ki.
Ya benzine zam yapan devlette, devlet yapıyor, hükümet yapıyor.
Vergi kimde? Zam kimde? Devlet. Tamam devlet değil. Ha devlet demeyeceksin. Bak ilk önce diyeceksin ki hükümetin elinde. Hükümet şu anda devlet o imkanları vermiş mi?
Veremez.
Vermiş.
Tam bana ver bir sene.
Anlamadım. Hayır hayır anlamadım.
Ben sana siyasi anlatayım.
Bu
Tayyip Erdoğan benim kadar çeyreğe kadar siyasi bilsin. Dünya bizi ayakta alkışlar.
Zenginleri diyor. Abi İsrail sen ambargo koyabiliyor musun? Koy dolara ambargo koy. Sokma doları buraya.
O nasıl olur biliyor musun? Zamanında
Gücün olacak. Gücün yok.
o İsrail'den bahsediyorsun, tamam.
Zamanında sen açtın.
Bak zamanında Kıbrıs Harekatı'nda
Mayına Suriyeli'ye sokmak için mayın temizlettirdik.
Şöyle gelelim abi.
1974'te Ayşe tatile çıksın dedi ya Erbakan hocamızla beraber Ecevit Hoca.
74'te. He. Tamam. Erbakan'la Ecevit ortaklığı yaptılar ha.
Ecevit bu şekilde duruyordu. Amerikalıların yanında bak bu şekilde.
Abi sen nereden biliyorsun? Yanında mıydın?
Bak, hayır ben görüntülerin, hayır görüntülerini bak dinle ama Ecevit, hayır Ecevit'in hakkı ödenmez.
Müslüman gördüklerin değil abi. Senin televizyonda gördüğün. Adam yorgun dinlenmeye geçmiş. Tayyip Erdoğan durduğu zaman da böyle dur dalga geçemeyiz abi.
Anlamadım bak. Anlamıyorsun ki.
Liderle dalga geçemez.
Hayır Ecevit'in hakkı ödenmez kardeşim. Ben bir şey demiyorum.
Tamam da adam yorgundur, yaşlı, ayakta duramıyor, durmuştur.
Abi biliyorum o anlamda değil. O adam gençti o zaman. Sonra Necmettin Erbakan hocamız 1974'te Ayşe tatile çıksın dedi ve içeriye girdiler değil mi? Paraşütçü komandolar.
Sen Erbakan her dediğine katılıyor musun abi?
Hayır, 1969'da Cengiz Topel'i, bir dakika Cengiz 1969'da Cengiz Topel'i gönderdi.
Katılıyor musun? Erbakan'ın her dediğine tamam onu biliyoruz abi. Cengiz Topel'i biliyoruz, öldü. Aldık Kıbrıs'ı. He.
Orada ateş her tarafa ablukaya almışken Rumlarla Yunanistanlılar bizimkiler şey yaptı. Cengiz Topel'i gönderdi. Cengiz Topel de geldi havadan vurdu.
Tamam vurduk abi, sen Erbakan her dediğine karşı mısın? Kabul ediyor musun?
Efendim?
Erbakan her dediğine kabul ediyor musun? Müslüman da bak ben seviyorum.
Ha, evet ben
Tayyip Erdoğan ne dedi? Bu İsrail Amerikan adamı dedi. Buna güvenmeyin dedi. Bak o zaman Erbakan'cısın, şimdi kabul etmiyorsun.
adil olan, hayır.
Adil değil abi. Halkın yanında değil Tayyip Erdoğan. Bugüne kadar ben fakirim gideyim. Vay hain CHP'li. Ya gel kardeşim buna ev verelim. Bununla ilgilenelim.
Eğer
Bunu yap Müslüman, bunu yapması lazım.
sen hükümetsen, devletsen, devlet yönetimindeysen adil olacaksın.
Devletlik yapmıyor ki. Adillik gördük mü sen?
Adil olmazsan hiçbir şey yapamazsın.
AK Parti adil bir şey yaptığını gördük mü? Ben hiç görmedim.
Tamam.
Türkiye geliş.
Bizim kaç tane şeyimiz vardı, devletimiz vardı, devletlerimiz hepsi gitti.
Sen Ordu Kağıt Fabrikası.
En sonuncu devletimiz bu kardeşim. Tamam.
Tam işte biz onun peşindeyiz. Satılmasın, gitmesin.
En sonuncu ülkemiz bu.
İsrail gibi olmayalım, Suriye gibi olmayalım. Abi sen kağıt fabrikasını duydun mu? Ordu Kağıt Fabrikası'nı. Türkiye'nin ya bir ya ikinci en büyük fabrikası. Tayyip Erdoğan tuttu onu yabancı iş adamına sattı. Adam işletmedi, az bir şey süreli ben battım dedi. İçindeki malzemeyi satıyor, boş olarak devlete sattı bak. Devlet ne yaptı? Devlet fabrika işletmez dedi.
Tamam ya biraz yavaş yavaş konuş.
Bir dakika. Devlet fabrika yapmaz dedi. Tuttu onu yıktı, stat yaptı. Bak senin en büyük fabrikanın gitti. Yani devletin suçu var dayı.
Uzel'i de yıktılar.
Hükümet hepsi şeker fabrikaları tuttuk.
Evet.
Güzel pancar yapıyorduk. Şirketleri sattı. Şirketler kar edemiyor dedi. Kapattılar.
Geçen Fatih Erbakan söyledi ya, Cargill firmasına Cargill firmasına sattılar demişti ya.
Şimdi Tayyip Erdoğan kanka, ben Fatih Erbakan yanmıyorum. He, şimdi Tayyip'in yanında.
Gerçek doğru değil miydi?
Ya satıyorlar doğru.
Doğru. Cargill, İsrail Cargill firmasına. Bize ne kadar varsa zaten Yahudinin malı kardeş.
Yahudi, Ermeni.
Kendileri bir şey üretmiyor. Üretse tamam diyeceksin.
Abi ben üretiyorum da beni yöneten devlet o adamlarla ortak.
Üretmiyorlar kardeşim. Hayır. Sen bak yüzyıllar boyunca Rumlara, Ermenilere ve Yahudilere sen teslim etmişsin hazineni.
İşte devlet abi.
Hazine teslim olduğu zaman her şeyi parayla güç senin elinde olmazsa her şeyi alırlar senin elinden.
Kardeşim ben gerekse 5 sene 10 sene kapatırım.
Anladın mı?
Dışarıda mal alamam, kendim üretirim.
Her şeyi senden elinden alırlar.
Almayın kardeşim, ben ürettiğimle yaşarım.
Eğer kardeşim bizim milletimiz eğer ki affedersin yanlış anlama belden aşağı düşünmeseydi, eğer ki adam gibi gidip de adam gibi teknoloji yapsaydı, adam gibi şey yapsaydı, yöneticiler ama içerideki bak, içerideki affedersin kusura bakma sabotajistler yüzünden yapamadık bir türlü.
Yöneticiler yapmasın, millet değil. Peki devletin en büyük gücünü...
Sabotajistler var ya, sabotajistler onların yüzünden yapamadık.
Abi devletin en büyük askeriyeliğe bitirdik.
Sabotajist Sebi. Bu Sabatayist Sebi kimdir biliyor musun?
1550 yıllarda, hatta 1453'lü yıllarda Fatih Sultan Mehmet'e geliyorlar buraya. 10 tane Yahudi, 10 tane 15 tane. Adamlar kendileri ne yapıyorlar biliyor musun? Teşkilat kurmaya çalışıyorlar. Bu bir anda duyuluyor. Fatih Sultan Mehmet'in şeyleri tarafından, Vezir-i Azamları zamanı tarafından ve bunlar derdest ediliyor. 5 tanesi asılıyor.
Tam şu güne gelelim, şu günü Osmanlı geçmişte kaldı.
Bak 5 tanesi asılıyor.
Ha.
6 tanesi mi? 6 tanesi asılıyor. Kalan 8 kişi, kalan 8 kişi, bir dakika 9 kişi onları sürüyorlar.
Peki şimdiye geldi, tamam biliyoruz onu, herkes biliyor. Şimdi ne yapabilir? Türkiye nasıl düzeltebilir? Onu konuşalım. Zenginleri durduracağız kardeşim. Yiyicileri durduracağız. Devlet düşüm abi.
Abi durduramazsın, onların parası var.
Ben devlet çiftçilik, tarımcılık, hayvancılığı geliştireceğim.
Ya sen hiçbir şey geliştiremezsin.
Dışarıya mal satacağım. Abi okul eğitim. Abi sen tarım, çiftçilik, teknolojimi geliştireceğim. Tarım olmaz. Ukrayna bak şu an savaşta tarım yapıyor. Abi dışarı mal satmak için ilk başta senin üretimin olacak, iyi pazarlaman olacak. He? Dışarı satımın var, yapman lazım. Onları yapmak için abi senin iyi pazarlaman olacak. Dışişleri Bakanların güzel olacak. Yandaşlar olmayacak.
Pazarlama yapman için önce üretmen lazım.
Tamam üreteceğiz. Ben işte onu yapalım. Domatesin, patatesin, patlıcanın, çayın, şekerin.
Patlıcanın geçeli çok oldu ya.
Ya örnek diyorum. Her şeyi üretelim.
Devlet için önerin
Buğdayımızı devlet için abi ilk baş milletvekillerine para vermeyeceğiz.
Adam diyor ki Cumhurbaşkanlığı adayını
Milletvekillerine para vermeyeceğiz diyor abi.
Milletvekillerine para vermiyoruz. O parayı tarım, çiftçiliğe, halka yatıracağız. Tarım, çiftçi yok.
Bundan 200 sene önce ev almak çok kolaydı değil mi kardeşim?
Abi Türkiye'de şu sistem var. Sen fabrikan var değil mi? He.
150 bin lira, 150 bin lira 200 bin lira
Uzaksın diye. Şimdi sende
Bekle abi bir.
arasıydı.
10 bin adam var değil mi? Senin fabrikan var.
Şey bitsin.
Sana 5 milyon dolar veriyorum çift destek. Sonra 40 milyon işçi, 50-60 bin kişi çiftçi var değil mi diyelim? Ona da 3 milyon veriyorum. Adalet nerede? Ondan sonra diyorsun ben 8 milyon 10 milyon yardım ettim. Adaletli dağıtacaksın. Türkiye...
Deprem oldu değil mi?
Abi deprem oldu, sen ne yaptın? Ya, ne yaptın? Çoğu insanlar çoğu konteynere gidemedi. Yardım ettik, herkes ettik. Abi
Ya adam
Abi şöyle gelir misin?
çadırda çoğu abi devlet ne yapardı biliyor musun? Ben sana söyleyeyim, devlet olsam ne yapardım? O hal abi o hal yapardım.
klimasını da çamaşır
Tamam da insanların paraları nerede? Ölüler nerede?
Sesini almam lazım.
O halal yaptık değil mi? O halal yaptık. Yap, al zenginlerin malına el koy. O hal yapacaksın, her şeye el koyacaksın abi. O hal, her şeye koy devlet.
Niye el koyacağım?
Abi el koyacaksın, depremzedeli yapacaksın.
Çok ekonomiyi bildiğini söylüyorsun ya. O hal yapsa zaten ekonomi otomatikmen etkilenir ya.
Tamam şimdi ben orada TOKİ ev yaptım değil mi? 5 tane inşaata verdim, inşaat parayı götürdün.
Üretim olarak önerin nedir?
Abi üretim yapacağız. Pamuğumuzu geliştireceğiz, şekerimizi, pancarımızı yükleyeceğiz, nohudumuz. Abi
Millet araba üretiyor, telefon üretiyor, başka şeyler üretiyor.
tamam onlar da var.
Ne üretsin bu millet?
Telefon yapacağız, araba yapacağız. Gençlere ilk başta eğitim, okul açacağım.
Üreten vardı. Kaan var ya Kaan. Bir dakika, Kaan sahibi yok muydu?
Senin öğretmenlerin Türkiye'de bir tane akıllı öğretmen var mı?
İsmini unuttum. Kaan Holding yok mu? Kaan Holding sahibini öldürdüler.
Burada git üniversite bir tane yurt dışına git.
Niye sen teknoloji yaptın diye.
Ben görmedim.
Adam bir Kaan diye, Kaan 1, Kaan 2 yaptı.
Ne yapmış?
Adam bir baktım adamı ortadan kaldırdılar.
Ülkeye ne yapmış öğretmenler?
Adam iş adamı yani, Türk iş adamı.
Öğrenciye ne yapmış? Tamam gel öneriyorum sana. Araba yapalım. Abi sen dinlemiyorsun, ne işine gelmiyor. Bak söylüyorum sana.
Kaan 1, Kaan 1
Abi ilk yapıdan üretim yapmak için altyapın olacak. Okulunu açacaksın. Telefon, tesisat, hepsinin okulu, elektronik altyapın olacak senin. Üretim olacak. Sen Teknofest'te şov yapıyorsun ama ürün Türkiye'de yayılmıyor. O ürünü yay. Yapılan şeyle biz görelim.
Nereden biliyorsun? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereden biliyorsun?
Tok nasıl olur biliyor musun hacı? Toku nasıl şov yaparsın? Bak 100 milyar, 150 milyar yap. Herkes alsın, dünyaya şov yap. Sonra zenginlere sonra yap. Ama
2 milyona yakın.
Yapsaydın. Abi yapsaydın o zaman daha önceden.
Tok kaç para biliyor musun? Kaç? 1 milyondan yüksek. 2005 model Passat bile yok, orada gel kamera çekmesin.
ne oluyor? O diyor ben 20 milyar, 30 ama araba yükseliyor.
2005 model Passat 2 milyona yakın ya.
Dışarıda ne kadar?
Ya inşaatı ben
Ya dışarıyı boş ver bak.
Türkiye buna bakıyor. Adam diyor ben dışarı ucuz getiririm. Burada iki vergi koyarım. Karıma bakarım diyor. Ben tek diyeceğim. Cumhuriyetimize sahip çıkalım. Türkiye hepimizin Türkiye'si. He.
sahip çıkmak için yapılan İHA'ya da laf etmemek lazım.
Abi İHA'yı sen de yap. Ömer de yapsın, Ali de yapsın. Ama sade damada para yardımı veriyorsun. Kim yaptı başka?
Var, başka firmalar var.
Abi sadece herkese ver.
Onlar İHA yapmıyor mu? Onlar şeyi askeri şey yap.
Al okul aç. Siyah nasıl yapılıyor? Eğitim ver. Herkes görsün.
Her ilde okul var, üniversite var.
Abi üniversite var da kim üniversite göremiyorum ben.
Tamam abi, teşekkür ediyorum yorumların için.
İstediğiniz ekranı getiriyorsun.
Çok sağ ol abi, teşekkürler.